Bizimle birlikte ihaleye dört aile daha giriyor. Tataroğulları, Kaçkarlar, Karacadağlar ve Hazarbeyoğulları.
Başka?
Bunlar zaten en büyükleri baba.
En iyi teklifi veren alır.
Birader, gel bu işten vazgeçelim.
Amca öyle değil de belki başkalarıyla konsorsiyum oluşturabiliriz.
Kızım, bizden başka bir deli daha bulabilirsen konsorsiyuma girecek, ceketimi şuraya asar giderim.
<laughs> Beş yıllık ceketi bir asamadın şuraya abi.
Tamam oğlum, bırakıp gideyim. Baba kız, yürütün işte işleri.
Abi kaçılacak zaman değil. Bu işe girip ya batacağız ya da en büyük olacağız.
Tamam, biraz daha bakayım şunlara.
Tamam amcacığım. İki dakikaya geleceğim ben de.
Evladım Erol Bey'i bağlayın bana.
Baba, ben finans durumuna baktım. Çok parlak değil.
O cimri Erol senin gözünü korkutmuştur.
Yok, korkudan değil. Adamın sağlamcı biliyorsun. E nakit sıkıntımızı da biliyorsun.
Bu ihaleyi alırsak bir sıkıntımız kalmaz. Yeter ki ihaleye girebilelim.
Girebilelim derken?
Yani şartlar oluşursa.
Şartname elimizde baba, ne şartı?
Hı. Kızım bu işler sadece kurallarla olmuyor. Senin ihale dediğin eski zamanların savaşı. O saydığım dört aile de mahşerin dört atlısı. Şartname savaşın kuralları. Teslim olana kılıç çekilmez, esire işkence edilmez gibi. Savaşı kazanmanın yolu ise hile.
Bu, bu sadece iş. Ne savaşı?
Hayatta kalma savaşı. Ya sen onları yiyeceksin ya da onlar seni.
O zaman biz onları yiyeceğiz.
Kim ayakta kalırsa o yiyecek. Kurtlukta düşeni yemek kanundur.
Canım babacığım.
Hı
Sen bizim başımızda oldukça kimse bizi yiyemez.
hı.
Ben amcamın yanındayım babacığım.
Hı hı.
Çıkmadım Polat abi daha.
Çıksa benim burada ne işim var Erhan?
Gidecek başka yerim var da sanki. Of of. Yine o kasetleri seyrediyor değil mi?
Kaset değil oğlum, D V D.
Boş beleş. Sanki bilmiyorum. Ödüm kopuyor abinin sağlığına bir şey olacak diye. Bir insan kırk gün boyunca suikast faili meçhul, suikast faili meçhul, suikast faili meçhul seyreder mi? Of.
otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan Profesör Doktor Muammer Aksoy evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürüldü. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç Araştırmacı yazar Uğur Mumcu evinin önünde bombalı saldırı sonucu öldürüldü. yedi Mart bin dokuz yüz doksan Genel Yayın Yönetmeni Çetin Emeç arabasının içinde şoförüyle birlikte öldürüldü. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç Sivas'ta Madımak Oteli yakıldı, otuz beş kişi hayatını kaybetti. on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üç Eski Jandarma Komutanı Eşref Bitlis'in uçağı teknik bir arızadan dolayı düştü.
on yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç. yedinci Cumhurbaşkanı Turgut Özal öldü. Resmi açıklama koşu bandında kalp krizi geçirdiği şeklindeydi. Merhum bin dokuz yüz seksen sekizde parti kongresi sırasında suikasten kıl payı kurtulmuştu. yirmi beş Ağustos iki bin bir. İş adamı Üzeyir Garih, Eyüp Sultan Kabristanı'nda bıçaklanarak öldürüldü. yirmi Kasım iki bin üç. beş gün arayla İstanbul'daki iki sinagog, H S B C Levent Şubesi ve İngiltere Büyükelçiliği binaları bombalı saldırılara uğradı. Dört eylemde toplam altmış bir kişi hayatını yitirdi. yirmi bir Ekim